Kız bebek Sonic, balıklara kuşlara yemini verdin mi? Hey kız bebek Sonic, verdin mi? Yemlerini ver hayvanlara. Burada anca kendini doyuruyorsun.
Verdim. Hadi ben karnımda doydum. Oh mis gibi. Şimdi şey çıkıyorum, birkaç işim var. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Bak kapıyı yüzüme kapıyor. Nereye gidiyorsun? Dur dur. Of, yine hızını kullandı. Sonic hızını kullandı, uçtu gitti. Neyse ya, ben de evde işlerimi halledeyim. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bakayım odasını toplamış mı? Heh, aferin. Bir tane oyuncak kalmış şurada. Onu da alalım. Şöyle şuraya koyalım. Şurada süs olarak dursun. Tamam, kız bebek Sonic'in odası toplu. Bakayım buraya. Tamam, burada zaten pek eşyamız yok. En son eşyalarımızı haciz gelmişti, el koymuştu. Şöyle şuraya da bakayım. Tamam, evde toplu. Ne yapayım, ben de gezmeye çıkayım o zaman. La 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 la. Bugün hava çok güzel. Dışarı çıkıp birazcık gezeyim. <gasps> Eyvah! Şiine Miros. Ha? Onun burada ne işi var? İnanmıyorum, şehri patlatıyor. Ne yapıyor bu burada ya? Of of. Tamam, şöyle çıkayım. Kız bebek Sonic'e haber vermem lazım. Bakayım başka Sonic var mı? Umarım başka Sonic gelmemiştir. Koş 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 koş. Nereye gittik ya? Ha, acaba bebek Sonic'te mi? Hey bebek Sonic, kimse var mı burada? Burası Kerem komiserin evi miydi, bebek Sonic'in mi? Bakayım şöyle, belki buradadır. Hey hey hey. Kimse var mı? Shin Sonic'ler şehri basmış. Burada kimse yok. Bakayım. Hey hey. Oo, bu ev boş. Burada kimse yok. Nereden bulacağım ben bu kızı ya? Koş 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 koş. Şöyle arkalardan gideyim ki beni görmesin Shin Sonic'ler. Şimdi şöyle bakayım, burada kimse yok. Tamam, koş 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 koş. Hemen karakola gidip herkese haber vermeliyim. Bizim şehrimizi basmışlar. Koş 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 koş. Şu taraflardan çıkacağım. Ön taraflardan yürürsem kesin beni görürler. Şöyle hoppa. Heh, geldim geldim. Hey hey hey, karakolda kimse var mı? Ha, kimse var mı? Kimse var mı? Polis beyler, polis beyler. Kerem komiser nerede? Aslı polis nerede? Eyvah, geldiler geldiler.
Ne oluyor ya? Bu ses ne böyle? Ne yapıyorsun Berca?
Ben bir şey yapmıyorum. Shin Sonic'ler geldi, burayı bastı. Çabuk buradan kaçın. Bakın geldi aşağıda işte. Koş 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 koş. Karakolu patlattım. Manyak mı ne ya? Nereden çıkabilirim? Nereden çıkabilirim? Hoppa. Oh tamam. Buradan çıktım, kurtuldum. Bakayım burası Angela'nın eviydi sanırsam. Hey Angela, evde misin? Burada da galiba kimse yok. Kız bebek Sonic. İnşallah buradalardır ya. Hey hey. Kızlar beni duymuyor musunuz? Neredesiniz? Eyvah. Ay! Ay Angela, korktum ya. Niye ses vermiyorsun?
Berca abla ne oldu ya? Ne bu telaş?
Korktum ya. Burada böyle heykel gibi durulur mu?
Ne oldu Berca abla ya?
Shin Sonic'ler geldi. Çabuk çabuk terk etmemiz gerek bu şehri.
Ha? Nasıl yani, o korkunç Sonic'ler mi?
Evet evet, kız bebek Sonic nerede biliyor musun?
Aslında bilmiyorum.
Emin misin Angela? Bak yalan söylüyor gibisin.
Gerçekten Berca abla hiç bilmiyorum.
Tamam öyleyse ben kız bebek Sonic'i arayacağım. Sen çabuk ormanlıklara doğru kaç, olur mu?
Tamam Berca abla, mutlaka Kaçacağım.
Tamam dikkat et bak. Hadi seni seviyorum, görüşürüz. Şimdi şöyle camları kırıp camdan kaçacağız. Hoppa. Heh, şuraya bakayım, burada biri var mı? Hayır burada yok. Koş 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 koş. Tavuk sen de git buradan, git git. Kesin seni de yerler. Ah orada. Eyvah. Oh be, beni görmedi. Az kalsın beni görecekti. Tamam şimdi dondurmacıya bakmam lazım. Orada. Tamam koş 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 koş. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic burada mısın? Köylüler kaçın. Shin Sonic geldi.
Aa, olamaz. Shin Sonic gelmiş kankam ya.
Kankam mı? Ne diyor ya, manyak kafayı yemiş herhalde. Koş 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 koş. Enes'in evine bakalım. Enes'tedir belki. Nereye gitti bu kız ya? Şuralara bakınayım. Hey kız bebek Sonic burada mısın? Burada da yok. Bakayım. Hey hey hey. Bu ne be? Aa, bu ne böyle ya? Aslında buraları obsidiyenden yapsak Shin Sonic bize dokunamayabilir. Mantıklı bir şey olmuş. Tamam şimdi şuralara bakınalım. Hey! Allah Allah! Köydeki kimse, köydeki herkes nereye gitmiş ya? Kimse yok. Bakayım şöyle her tarafa bakacağım. Hamburgerci! Kesin hamburgercidedir. Bakayım. Of, hamburgercide de yok, olamaz. Hamburgerci de patladı. Ben de o zaman şöyle büyücüden... Ha, büyücü büyücü büyücü! Shin Sonic geldi. Büyücü lütfen iksir. Şunları şöyle Shin Sonic'in üstüne atarsam belki bir işe yarar.
Olamaz Beyci abla kaç.
<gasps> Geldi. Tamam. Şuraya saklanırsam beni görmez herhalde. Tamam burada beni görmez. Hadi git be git be. <gasps> Uf, sesine bakın. Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor. Gelirse ona bunu fırlatacağım.
Neredesin?
Eyvah! Ne yapacağım? Şuradan çıkarsam hoppa! Tamam çıktım. Bakayım. Hiçbir iksir yok ya. Ben iksirleri nerede bulacağım? Bunlar fake iksir. Şöyle etrafa bir bakınırsam bu ne? Bu ne ya? İşe yaramaz. İşe yaramaz. Burada hiçbir şey yok. Koş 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 koş. Bakayım. Of, büyücüde nasıl iksir olmaz ya? Bu nasıl büyücü? Hiçbir şey yok. Koş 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 koş. Dur bakayım. Ha, bunlar ne? Yok, bunlar da hiçbir işe yaramaz. Of of, hiç iksir bulamadım.
Beyci abla beni yayından.
Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic'in sesiydi. Umarım kız bebek Sonic'e zarar vermemiştir. Bir dakika. Köyün ne tarafta? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic neredesin? Kız bebek Sonic nereden geldik, sesi duymadım da. Of, kız bebek Sonic neredesin? Burada mısın? Burada da yok. Hey hey neredesin? Koş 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 koş. Shin Sonic bu taraftan gitti değil mi? Koş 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 koş. Bakayım. Umarım kız bebek Sonic'e bir şey yapmamıştır. Seni lanet pis Sonic. Neredesin? Gel seni Geberteceğim. Hiçbir şey de yok ki bende. Eve girip belki kendi evimden bir şeyler alabilirim. Tamam, evime gireyim. Koş. Evimden şimdi sandığımda birkaç bir şey olması gerek şurada. <gasps> Sandıklarım yok. Galiba kız Beksin'in odasına bakmam lazım. Burada olması lazım. Oyuncakçının içinde, oyuncakçının içinde yok. Burada da yok. Heh, tamam. Aha, işte buldum. Sen şimdi bittin Shin Sonic. Bakalım kız bebek senin yemiş mi yememiş mi? Nerede? İlk önce buradan geçmesini beklemem lazım. Hatta şu ağacın üstüne çıkayım. Bir dakika, çıkamadım. Şu ağacın üstüne çıkarsam. <gasps> Eyvah geldi. Ha, al sana. Ha, yanlış yere attım. Kendime mi attım anlamadım ki. Aha, işte küçücük olmuşsun. Ha, elime düştün işte. Gel bakalım Shin Sonic. Gel bakalım buraya. Hey, dur bakalım. Eğer durmazsan üstüne basarım senin. İşte böyle böyle üstüne basar ezerim seni. <laughs> Aferin. Durduğun için, sözümü dinlediğin için. Şimdi söyle bakalım. Neden buraları patlatıyorsun ve kız bebek Sonic nerede? Hayır bak, kımıldama. Kımıldama sakın. Dur bakalım, bekle bakalım. Kız bebek Sonic nerede? Ne yaptın ona? Kız bebek Sonic'e götür beni çabuk. Çabuk ona götür beni. Yok seni bir daha büyütmem. <laughs> Şuna bakın. Kız bebek Sonic'e zarar veremedi. Onu küçücük yaptım. Yani umarım zarar vermemiştir. Hemen takip edelim bakalım nereye götürmüş. Hey dur dur. Of çok hızlı ya, yetişemiyorum ki. Bekle bekle. <laughs> Koşun arkadaşlar, koşun. Ben şu Sonic'e yetişmeye çalışırken sizler de like atıp abone olur musunuz lütfen? Nereye gitti ya? Ormanlığa mı girdi acaba? Hey neredesin? Hah, şu taraflarda. Koş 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 koş. Burada mısın? Dur bakalım dur. Seni küçük Shin Sonic. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Şuna bakın. Yavru Shin oldu, yavru Shin. Kız bebek Sonic'e götür beni. Neredesin? Of çok hızlı gidiyor ya. Göremiyorum ki, fişek gibi. Hah tamam. Burada mı? Nereye götürdün onu? Evet. Burada mı? Burada. Tamam, burayı kırayım bakayım. Hiç kıracak eşyam da yok. Böyle elimle kırayım burayı. Bak ya. Bak ya.
Oo.
Sen beni mi trollüyorsun? Beni trollüyorsun demek ha? Sen şimdi görürsün. Bakayım hiçbir yerde kılıç var mıdır? Evimde yok, burada yok. Galiba onu öldüremeyeceğim. Of, kız bebek ne olmuş olabilir ki? Enes'in evine bakayım. Aha işte sandık. Aha işte istediğim şeyi buldum. Neredesin Shin Sonic? Bakalım burayı patlattığına göre yine buralarda. Aha işte orada gördüm seni. Ha artık kaçamazsın. Seni öldüreceğim. Elime düştün artık. Ha.
Heh, baglanmış burası. Şuradan şöyle hop yukarı doğru çıktım mı? Allah Allah, buralara ne olmuş ya? Her yeri patlattı ya, baglanmış hep. Hey hey hey, ne yapıyorsun? Dur bakalım. Seni küçük Shin Sonic. Ah, kaçıyor benden. Onu yakalamam lazım. Hoppala hoppala hop. Merdivenleri kırmamıştır umarım. Şuradan şöyle kendime bir yol yapacağım. Çık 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 hop. Ah, işte <gasps> evin merdivenleri de gitmiş. O zaman şöyle kendime şuradan bir merdiven yapmam lazım. Aha, işte oldu derken kafam çarptı. Şöyle şu taraftan yapalım bir de. Bir dakika arkadaşlar. Ha, her yere kafam çarpıyor. Tamam, şurayı kır. Bu da niye yukarı çıktıysa. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan şöyle çıkalım bakalım. Şimdi burada bir yerde galiba. Şimdi şöyle camdan çıkarsam onu büyük ihtimalle bulurum. Bakayım nerede? Of, şimdi aşağı inmiş. Ha, gel bakalım artık buraya, yeter. Tak etti canım ha. Gel bakayım, seni şöyle öldüreceğim. Ha, ne kadar hızlı bir şey bu ya. <laughs> Kükreyemiyor da ya. Kükreyemiyor da artık eskisi gibi. Ha, ha, ha. Al bakalım sana. Oo. <laughs> İşte onu öldürdüm. Oh be, sonunda kurtuldum ondan. Artık şehri yok edemeyecek derken bütün şehir yok oldu ya. Ne yapacağım ya? Bütün şehir yok oldu. Ve kız bebek Sonic'i hala bulamadım. Sizce kız bebek Sonic nerede olabilir? İyice bir şehre bakınacağım. Şu kırmızı eve baktık mı? Kırmızı eve bakmadık. Belki kırmızı evdedir. Gerçi kırmızı ev kimin hiç bilmiyorum ama bakalım. Aa, burası bomboş. Burada olma ihtimali yok bile.